Beyler geğirebilir miyim izniniz varsa?
Zaten tabii ki de buyur. Buyur tabii.
Tabii tabii, burada serbest.
I let that chopper sing and they listen to it. My bitch, she like to get high, yeah, we getting booty. I pop a Percocet, my drink, yeah, now it's
Fazla yapma yeter ama en maksimum 21 yap. 21 en iyisi. 21'den alt yaparsan başkası 21 geçer. Ya amına koyayım, nasıl anlatacağım ki?
Aa, anladım, ben biliyorum ya. Bazı oyunlarda başka oyunlardan biliyorum.
Ben bir sikim anlamadım.
Hadi koy koy ben.
21.
Hadi oyna oyna ya, sikerim, bir sikim anlamadım.
Hadi hadi.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir
Bir saniye çabuk.
Çok kolay oyun oğlum aslında.
Tamam, ben oynuyor oynuyor anlayacağım amına koyayım.
Bana ver. B Q verdi, ne verdi, ne yapacağım ben şimdi?
Bak Q kanka, Q özel kartlar 10 puan. As da 10 puan.
Ben bir kart alsam mı ki?
Özel kart. Kanka dur, sen kart al kanka, alman lazım şu an.
Kaybettim.
<laughs> Akıyor maşallah amına koyayım.
Manyaksınız oğlum.
Kazandım.
2000 aldım.
4000 aldım.
Ben de 2000 aldım.
Ya amınıza koyayım.
Satıyorum lan.
Yok hayır ben
2500.
15K yatırdım beyler.
Oo.
10K yatırsam mı lan?
Ben niye böyleyim ha?
Bana baksana.
Oo.
Buna. Sen bunu bir de gece gör amına koyayım. Ananı siktim çocuğu. İn.
Ben bir de şimdi bunun üstüne bir daha içebiliyor muyum?
Evet.
Oh iç. Neydi o sizin dediğiniz not şey?
Başka viski shot.
Tamam ver abla bakalım bana onu.
Ondan.
Ver bana ondan.
Tamam benim kafa
Ondan ver bana ondan.
Ondan ver bana ondan.
güzeldi.
Şimdi düzelmedi sanırım.
Bayılacaksın şimdi kanka çok fazla içtiğin için.
Çok
Çıplak çıplak bir şekilde ormanda uyanacaksın amına koyayım.
gel gel gel. Gel.
Abi o.
<laughs> Oğlum.
Hayır oğlum.
Uğur bay. Abi bakayım ben.
Ya gördüm seni, gördüm gördüm.
Aa benim oyunum bir dakika abi dondu. Hemen oyunumun gelmesini bekliyorum ben. Ah geldi oyunum.
Tamam gel, togla almaya gel.
<laughs> Elde otobüsümüz yerli ve milli.
Hiçbir şey olmamış gibi davran.
Tamam abi.
Merhabalar. Ah. Ah, kaza oldu. Normal bir vatandaşım. Ve bu gidiyorum. Ananı sikeyim. Ah.
Aa, abi.
Ah!
Abi onu gönderdi ya, şimdi polisler artık arabanı ele geçiremeyecek. Çünkü onu gönderdin arabana. Abi istersen aynen.
Ha, normalde ele mi geçiriyorlar?
Normalde araban ele geçiriyor polis takıldığı zaman eğer ölürsen. O yüzden arabanı gönderdik ya abi. <clears throat> Orası evlatları bitmek de bilmiyor. Abi istiyorsan
Salak amına koyayım. Aldım, hiçbir şey yapamadım.
<laughs> polis arabası götür abi, ben zanlıymışım. Götür beni.
Tamam. Seni ormana götürüp cezanı vereceğim.
Selamun aleyküm.
<laughs> Oğlum iyiyim. <laughs> Oğlum ne kodum ya. İkisi de savaşıyorum.
Geçmiş yaptık oraya.
Çok güzeldi.
Ya.
Sen de mi içtin oğlum? Hadi durun ben
Vodka şey yapmıyor ki, sarhoş yapmıyor ki.
yapıyor. <laughs> Bekle şimdi.
Hangileri şey yapıyor?
<laughs> Hepsi sarhoş yapıyor kankam.
Hepsi mi yapıyor?
Evet.
Vodka içtim olmadı. Dur şundan içeyim bir de. Silver bir şey içtim.
Yok.
Keyfime.
İç.
Ay.
Aa, şampanya patlatıyorsun.
Kampanya.
Hadi bakalım.
Kafayı da güzel.
<laughs> Hadi bakalım. Patlat amına koyayım.
Neye basacağız?
Enter spamla. Enter spamla.
Enter spamla. Oo hadi. Geliyor geliyor. <laughs> Hadi. Yaklaştı.
Ben enter tuşunu kırmış olabilirim.
<laughs> Aa!
Aa, biraz şöyle.
Aa!
Biraz da şöyle.
Aha.
Dur.
Şampanyala beni amına koyayım.
Hayır hayır, eyvah.
Aa, içtin kanka, hiçbir şey olsun. Hadi bakalım. Başın dönecek şimdi.
Bakayım şu an bir şey yok.
Şu anlık yok.
Aa!
<laughs>
Oğlum ne oldu? Ekran titriyor.
Evet evet işte.
Allah Allah.
Şurada bir jacuzzi var. Dur ben bakayım o jacuzzi'de ne var.
Ben shot aldım ya, shot aldım. Shot aldım, shot aldım, shot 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 shot.
Ay! Buraya gel de.
Oo. Aa. <laughs> Uğurcuğum dur ben de geleyim.
Abi ne oldu?
Selamünaleyküm.
Sen bak.
Abi.
Bana mı o?
Bilmiyorum ki abi de bir şey bu.
O roket amına koyayım. Bana geliyor.
<laughs> Siktir abi. <laughs>
Lan. Gel buraya.
Nerede?
Tuvalet neresi?
Bura bura.
Mesela.
Pardon.